Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle video geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim 11 ve 11'in katları artı bir ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Ben şöyle iki model üzerinden anlatım yapacağım size. Evet, şöyle ilmeklerimizi bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir model. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu da ikinci modelimiz, artı 1 demiştik. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazla ipimizi de alalım ve başlayalım. Evet, şöyle bir düz bir ters lastikle başlayalım. Siz tabii ki dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına geçebilirsiniz. Evet, ben şimdi lastiğimi biraz uzatıp geliyorum. Ben şöyle bir miktar lastiğimi ördüm. Modeli anlatabilmek için bu kadar yeterli. Şimdi ön yüzden modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters örüyorum. İki ilmeğimi ters ördüm kenar ilmeğimden sonra. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4, 5 6 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. 1 2 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Buraya kadar bu arada bir modeli kurmuş olduk. Bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İpi benden yana aldım tekrar. 1 2 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1 2 3 4 5 6 ilmeğimi düz örüyorum. İpi benden yana alarak 2 ilmeğimi ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de burada düz ördüm. Yani nasıl başladıysak o şekilde bitirmiş olduk. Ön yüzde modelimizi kurduk. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmeğimi düz düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 1 2 3 4 5 6 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum. İpimi benden yana aldım. Ön yüzde örmediğim ilmeğimi arka yüzde ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine 1 2 ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1 2 3 4 5 6 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine 2 ilmeğimi arka yüzde düz ördüm. Kenar ilmeğimi de burada ters olarak örüyorum. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Tekrar 1 2 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1 2 3 4 5 6 ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. Yine 2 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Bakın bu ilmeği yine örmeden sağ şişimizi alıyoruz. İpi benden yana aldım. Yine 2 tane ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. 1 2 3 4 5 6 ilmek düz yine. Ara ilmeklerimi ters ördüm. Kenar ilmeğini de burada düz olarak ördüm.
Devam ediyoruz. Arka yüzdeyim ve dördüncü sıradayım bu arada. 2 ilmeğim düz. Arka yüzde. İpi benden yana aldım. 1 2 3 4 5 6 ilmeğimi ters ördüm. İpi arkaya aldım. 2 ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bakın yine bu örmediğim ilmeğimi arka yüzde ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1 2 3 4 5 6 ilmek ters. Yine 2 ilmeğim düz. Kenar ilmeğini de burada ters örüyorum. Bakın şu anda arkalı önlü 4 sıra yaptık. Bu işlem toplamda 6 sıra olacak. Kalan 2 sırayı ben kamera arkasında örüp geliyorum. Evet, bu işlemi toplamda 6 sıra yaptık. Şimdi modeli şekillendireceğiz artık. Ön yüzdeyiz. Yani 7. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi benden yana aldım. 2 tane ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada 6 tane düz ilmeğim var. 6 düz ilmeğime modeli kuracağım. Şekillendireceğim yani. Bakın 3 bir tarafta kalacak. 3 bir tarafta. Şöyle şuradan sayacağım. 1, 2, 3, 4. ipin altından şu şekilde bakın. Bir ilmek çıkarıyorum. Ve uzattım. Burada şimdi bir ilmek düz örüyorum. İlmeğimi çıkardıktan sonra. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. Sıradaki ilmeği düz ördüm. Aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. Sıradaki ilmeği düz ördüm. İlmek çıkardım. Sıradaki ilmeği düz ördüm. İlmek çıkardım ve bu kalan düz ilmeğimi de düz olarak ördüm.
İpi benden yana aldım. 2 tane ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeği yine örmeden sağ şişime aktarıyorum. Ön yüzde bu ilmeği örmüyoruz her zaman. İpi benden yana aldım. 2 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bakın 6 ilmeğimin, düz ilmeğimin olduğu yerdeyim. Şöyle ortadan 3 bir tarafta, 3 bir tarafta kalacak şekilde şuradan bakın sayıyorum. 1, 2, 3, şöyle dördüncü ipimin altından ilmeğimi çıkardım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar aynı yerden ilmek çıkardım. Bir ilmek daha ördüm. İlmeğimi çıkardım. Bir ilmek ördüm düz. Bir ilmek çıkardım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek çıkardım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek çıkardım ve kalan son düz ilmeği de düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek, yani kenar ilmeğimi düz ördüm. Modelimizin 7. sırası bu şekildeydi. Şimdi modelimizin 8. ve son sırasındayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Burada iki tane düz ilmeğim var. İkisini düz ördüm. Şimdi bu ilmeklerimi 2 2 alacağım ve ilmek sayımı eski haline getireceğim. Nasıl yapacağız? Bakın bu ilmeğimizle şuradan bir ilmek alıyorum. İkisini birlikte düz örüyorum. 2 ilmeğimi alıyorum. İkisini bir düz ördüm. 2 ilmeğimi birlikte düz ördüm. 2 ilmeğimi birlikte düz ördüm. 2 ilmeğimi birlikte düz ördüm. Kalan son 2 ilmeğimi yine birlikte düz olarak ördüm. Şimdi burada 2 tane düz ilmeğim var. İkisini düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bu ön yüzde örmediğim ilmeğimi burada ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz ilmek ördüm. İpi benden yana aldım. Bakın yine modelin olduğu yerdeyim. Bu ilmeğimle buradan bir ilmek alıyorum. İpim arkada olacaktı, pardon. İkisini birlikte düz öreceğim. 2 ilmeğimi birlikte düz örüyorum. 2 ilmeğimi birlikte düz ördüm.
2 ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğini de burada ters olarak ördüm. Evet, şimdi 8. sıramızı da tamamladık. Bir modeli bitirmiş olduk böylelikle. Model şu anda anlaşılmıyor tabii ki, üst üste gelince modelimiz daha iyi anlaşılacak. Şimdi ikinci modelimizi de birlikte kuralım. Kenar ilmeğimi alıyorum. İpi benden yana aldım. 2 tane ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. Yani ilk başta yaptığımız işlemi yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. 1 2 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi yine örmeden sağ şişime aldım. İpi benden yana aldım. 2 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine 1 2 3 4 5 6 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters. Kenar ilmeğini de burada düz ördüm. Bakın üst kısmını kurdukça model daha iyi anlaşılıyor. Devam ediyoruz. Arka yüzde de yine ne görüyorsak onu yapıyoruz. İkinci model birinci modelin tekrarı zaten, herhangi bir değişiklik yok. 6 sıra bu şekilde yaptıktan sonra 7. sırada modeli şekillendiriyoruz. 8. sırada da bitiriyoruz. Modelimiz bundan ibaret. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de şöyle büyük bir parçada görün. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Evet, bakın üst kısmını ördükten sonra model daha da kendini belli ediyor. Dediğim gibi kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın burada modeli şöyle 4 model üzerinden denemiştim. Evet, modelimizin büyük hali bu şekilde. Şöyle kabartmalı bir model. Arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü de bu şekilde.
Bu da şöyle birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk süeterlerinde, hırkalarında, etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.